Selamlar videoya hoş geldiniz. Bugün P E S iki bin yirmi bir kışımasıyla P S V'ye çakmayı iki yapacağız.
Fazla heyecanlanma, çakacağız.
Çakış iki. Ha, kaçış bir. Başlattık. Hava kırk iki derece ve yanıyorum şu anda. Yana biraz vantilatör sesi gelebilir, kusura bakmayın. P S V ve Galatasaray maçı başlıyor. Santiago Bernabéu stadındayız.
Oo, yavaş yavaş.
Oh yeah, otuz bir numaralı Muhammed var. Muhammed Talha.
La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın?
Arda Turan. Arda Duran top. Hiç, hiç takıma bakmadım ben, niye pat diye girdim?
Vurdurdun mu? Vurdurdum.
Beyler bekleyin, ben bir çıkıp takımı ayarlayayım geleyim anasını. Of, takım patlıyor, mükemmel takım. Bu takımla yenemezsek yazıklar olsun bana. Feghouli. Safiyana Feghouli. Ya alamazsın diye sola çektim arabayı. Arabayı ne? Dumfries mi? Arda Turan mı? Arda Turan alır o Dumfries'de. Ah, Dumfries'de. Arkadan bastıracak da papat diye.
on dakikada pat pat pat.
Muhammed. Oh, faul! Şerefsiz! Ya değil mi, çizgide verdi bir ağzına. Beyler şuradan direkt kaleye vurayım lan. Deneyeceğim.
Cevaplıyorum.
Ya! <laughs> Neyse kaleye gittiniz lan beyler. Diğer türlü kaleye vuramayacaktım kesin ben.
Ne bekliyorsunuz kardeş? Ana anam.
Bu sıcakta tabi video çekersen oyun kasar tabi. Dur bir ya. Anadolu eli bilgisayar yanıyor. Oha çok kasıyor. <laughs> Ağlayacağım. Ya ne yapabilirim şu an, soğutucu da çalışıyor altında. Yemin ederim takılıyor. Ağzına tüküreyim. Ya. Evet geri geldim. Resmen hava karardı ya. O yirmi dakikadır falan bilgisayarın soğumasını bekliyorum. Yani cidden beş altı bin liralık bilgisayar bile ısınıyorsan ne yapacağım ben bilmiyorum. Falcao attı Muhammed. Muhammed Feghouli'yi gördü. Feghouli. Feghouli. Ananı Feghouli. Vantilatör sesi gelebilir şu an çünkü bana da geliyor. Yanıma geliyor, yanıma geliyorsa kesin buna da geliyordur. Buna da geliyordu. Sen de Falcao alırsın Falcao. Aha aldı valla. Falcao! Ananı
Herçi dilet singê te da yara me.
Ananı Falcao!
A E A Lemante Amandela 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 Amandela
Lord! Haha, gole bak Zeki.
Amandela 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 Amandela.
Umarım hava gelmiyordur. Umarım gelmiyordur. Şimdiden kusura bakın bana ne.
Oha, ne diyor?
Neyse şaka yaptım. Hadi be. Aa, ağlama Thomas. Diyor ki senin ananı.
Oh yeah, Luyindama adamın ağzına. Evet. Muhammed diyor ki sen müşriksin diyor. Ver lan topu dedi. Müşrik kaldı kazandı ama işte müşrikler. Her zaman iyiler kazanmıyor arkadaşlar. Falcao! Çok kötü vurdum Falcao. Diyor bu şut anneme...
Bana sakın.
Ya fa... Ağzınıza tüküreyim. Ya Talyan ne yapıyorsun ağzına? Senin de ağzına. Ne bekliyorsunuz kardeş?
Ana ana.
Ya hayır ya. Abi ni...
Cev, Şampiyonlar Ligi kupamız var. Olsun bizim UEFA kupamız var.
Abi oyuncuları seçemiyorum, bu ne? Seçiyorum, arkadaki oyuncuları seçiyor ya. Şikeci P S V ya. Şike Endoven ya. Ağlama be! Ver faulü, vermezsen ölürsün zaten değil mi? Karanlıkta kaldık ya gece gece. Abi komşular bakmayın ağzınıza. Feghouli. Feghouli. Muhammed. Muhammed attığın pası. Diyor senin ananı avradını. Adam kömür olmuş. <laughs> Siyahtan daha siyah. Of. Arka indirdi. Götmöt. Fa Faul mi? Astı. <laughs> Ya yeter artık. Bok gibi geri dönüş. Bok gibi. Korner.
Y me quiso tumbar, pero me le esquivé.
Güzel.
Y me puse a rushear y se la levanté.
Oyuncu çağırır gibi yaptım. İçeri açtım ortayı.
Y de rojo la cara, ella le manché.
Luin. Daba.
Amandela, Amandela, Amandela.
Luin Daba gol! Niye buna o kadar bağırdım ama Luin Daba. Bir şeyler demiyor. Diyecektim.
Amandela, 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 Amandela.
Ama demedi. Bakalım bu Müslüman mı? Arkadaşlar Müslüman değil zaten. Baksana saçla. Saçından belli olmadı. Çok iyi ama ya. Abi Luin Daba işte bak klasa bak. Pat. Attı babanın önüne attı. Kimdi? Kılınç. Emre Kılınç. Babel. Babel. Attı Muhammed. Muhammed oynadı. Yedlin! Yedlin ağzına tüküreyim senin Yedlin. Yedlin. Aa, Yedlin ağzına Babel. Atacağın yere tut. <laughs> Ya penaltıya gidiyor. Söveceğim. Evet ilk penaltıyı Babel atıyor. Ben sağa vuracağım. Ne kadar vurayım? Şu kadarlık vurayım sağa. Ha vurduktan sonra yapacaktın değil mi? Bak P E S yirmi birde vurmadan önce çekiyorsun. Kafam karıştı. Neyse şansına gol attık. Sol atacak. Sağ attı of güzel attı. Muhammed otuz bir numaralı Muhammed. Recep İvedik bu numarayı çok seviyor.
Ters köşe. Gakpo. Kalede Muslera dikkatli. Oy. Sola geçirdi Gakpo. Emre Kılınç. Sağ Emre Kılınç sağ vuracak. Emre Kılınç ters köşe. Götze'nin şutu. Götze de vurdu, gol oldu. Ağzımız. Herkes vuruyor, gol oluyor. Yedlin. Yedlin de vurdu, gol oldu.
Bu gay mi?
Muslera. Ne oldu lan?
Beni kandıramaz kimse.
Emre Kılınç. Aynen Emre Kılınç. Ay Akbaba mı? Emre Akbaba. Emre Akbaba. Emre anını. Muslera. Oo çok güzel attı ya. Mus bak.
C Şampiyonlar Ligi kupamız var.
İtalyan.
Olsun bizim UEFA kupamız var.
Kaptan vuruyor bir de. Yes, kurtardım. Ne oldu? Ömer Bayram. Oy. Tehlikeliydi ama. otuz, aa, otuz bir numaralı geldi. Hoş geldin otuz bir numara. Max. Max sola vuracak. Oh, what the fuck?
Oo, yavaş yavaş yavaş.
Ulan ne yapıyorsunuz? Muslera kafayı yedi.
Oo.
<laughs> Muslera markayı şey yapıyordu. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. P E S videosu istiyorsanız beğenerek sağlayabilirsiniz. Ben yine anket atarım böyle kimlerle maç yapayım diye. Hadi görüşürüz.